Herkese iyi akşamlar. Ben Seda Öztürk. 12 Mayıs haftası haftalık piyasa analizine hoş geldiniz. 12 Mayıs haftasında hem yurt içi hem yurt dışı jeopolitik ve siyasi olumlu gelişmeler piyasalardaki risk iştahını da yükseltti. PKK'nın silah bırakma ve örgütü feshetme kararı, Hindistan-Pakistan arasında tırmanan gerilimin sona ermesi, Rusya-Ukrayna arasında müzakerelerin yeniden başlayacağına dair haberler piyasalarda olumlu bir hava oluşturdu. Barışa yönelik bu haber akışına ek olarak ABD ve Çin'in karşılıklı olarak gümrük vergilerini geçici süreyle düşürme kararı da eklenince piyasalar pozitif bir seyir izledi. Riskli varlıklara olan ilgi yeniden arttı. ABD endeksleri 4 haftadır üst üste yükselişine devam ederken dolar endeksi de bu yükselişe katılarak %1'lik artış gösterdi. Bunun karşısında güvenli liman olarak değerlendirilen altında ise olumlu jeopolitik ve siyasi gelişmelerin ardından belirsizliklerin azalmasıyla birlikte satışların geldiğini takip ettik. Gümrük tarifelerindeki ılımlı hava, Rusya-Ukrayna arasında müzakerelerin başlaması, Hindistan-Pakistan arasındaki gerilimin sona ermesi gelişmeleriyle birlikte altında pozisyon küçültmeler izledik. Ons altın bu hafta %4,5 değer kaybederek Kasım ayından bu yana en kötü haftalık performansı kaydetti. Bu durum gümüşe de yansıdı. Gümüşün ons fiyatı da %2 değer kaybetti. Gram altına baktığımızda döviz yukarı yönlü hareket etse bile onstaki düşüş gram altını da negatif etkileyecektir. Piyasa beklentisi altında yatay negatif görüntünün bir süre devam edeceği yönünde. Dolar TL 38.83, Euro TL 43.30 seviyesinden işlem görüyor. Euro dolar çaprazı ise 1.1150'ye doğru kaymış durumda. Spot altın ons fiyatı 3179 dolar 78 sent, gram altın 3965 TL 34 kuruş, Brent petrol ise 65 dolar seviyesinden işlem görüyor. Yurt içi veri akışına baktığımızda bu hafta iki önemli veri takip ettik. Bunlardan ilki Merkez Bankası piyasa katılımcıları anketiydi. Buna göre Mayıs sonu tüfe beklentisi önceki ankete göre %0.16 yükselerek %2.36, 2025 yıl sonu tüfe beklentisi ise önceki ankete göre %0.37'lik yükselişle %30.35 olarak açıklandı. Diğer önemli veri konut satışları tarafından geldi. Konut satışları Türkiye genelinde Nisan ayında bir önceki yılın aynı ayına göre %56.6 oranında artarak 118.359 oldu. Yurt içi piyasalara baktığımızda BIST 100 endeksi olumlu haberlerin etkisiyle haftaya gepli bir açılış yaparak %2.35 yükselişle 9611 seviyesinden işleme başladı. Hafta içi yaklaşık %3'lük bir yükseliş kaydederek haftayı 9668 seviyesinden kapattı. En çok yükselen ana endeksimiz bankacılık ve holding endeksleri oldu. Bu hafta yükseliş yönünde en çok katkı sağlayanlar Koç Holding, Yapı Kredi Bankası, Garanti Bankası, BİM ve Akbank olurken düşüş yönünde baskı yapanlar ise Aselsan, Enka, Batıçim, Batı Söke, Sasa, Koza ve Türk Hava Yolları oldu.
Haftalık bazda baktığımızda iç piyasalarda oldukça pozitif bir görünüm hakim. CDS baz puanı 300 seviyesinin altına düştü. CDS cephesindeki düşüş beklenti anlamında önümüzdeki haftaya daha çok ivme kazandıracak gibi duruyor. 19 Mart haftasındaki seviyeye dönmesi için 50 baz puanlık daha iyileşmeye ihtiyacımız var. Diğer taraftan carry trade tarafına baktığımızda bir ay vadede Türk lirasının dolar karşısındaki carry trade getirisi %2'yi aşmış durumda. Dolayısıyla hem carry trade cephesinde hem tahvil hem de CDS cephesinde yabancı yatırımcının ilgisinin olduğu bir haftayı kapattık. Bütün bunların fiyatlamasıyla beraber önümüzdeki haftaya daha iyi beklentilerle bakmak mümkün. Önümüzdeki hafta yine gündemimiz ABD Başkanı Trump'ın gümrük tarifeleri olmaya devam edecek. Bu sefer müzakere konusundaki adımlarıyla beraber takip ediyor olacağız. Hepinize mutlu ve bereketli bir hafta dileriz.